Nerede kaldı la bu Çetin'in adamları? Bekle bekle bizi burada ağaç ettiler.
Heval. Heval. Ben Sağırsu köyüne gideceğim. Bana yardımcı olun mu? Kardeş susma.
Tamam. Tamam dur bir dakika, yardımcı olacağım. Kaçıracağım seni kamptan.
Kardeş. Kampta yaptığım iyilikleri ben unutmam. Ama ben hafızamı yitirmişim. Şu dakikadan sonra her şeyi hatırlıyorum. Ama hatırlayamadığım bir şey var. Ben köyün yönünü unuttum. Sağırsu köyü neredeydi?
Tamam ben sana yardımcı olacağım, bir dakika. Alo Çetin. Burada pis bir ajan var. Çabuk gel, Erol'la adamları sal.
Ben sana çok güvenmiştim. Bunu neden yaptın Recep? Bunu bana yapmayacaktın Recep. Durduk yere öldürdüm. Ben de bir katil oldum. Ama hemen Sağırsu köyüne gitmem lazım. Ama nereden gideceğim?
Uyan uyan.
Kalk Recep, kalk Recep, sana ihtiyacım var.
Kalk ne oldu bana?
Çetin'in adamı geldi.
Ne oldu bana Heval?
Çetin'in adamı geldi. Seni hakkında öldürme ajan. Ajan diye seni öldürmek için uğraştılar. Ve ben de sana yardımcı oldum. Bana yerimi söyle, yurdumu söyle. Nere? Bak yanlış yoldasın sen. Çetin adam değil. Çetin iyi değil. Ne olur.
Vay kamazın sıpaları vay. Hadi seni kaçıracağım buradan.
Hadi.
Doğru, yavaş. Dur, ben duracağım.
Gel kardeş, seni yaşatmazlar daha.
Gelen giden olursa seni koruyacağım.
Kardeş seni yaşatmazlar.
Kaç çabuk, sahip geliyor.
Kardeş Recep. Daim gelmeden gidelim. Lütfen hadi. Kadı da gelirse senin güneşin yere serer. Gidelim. Onları öldürmeden seni öldüreceğim ben.
Hadi bak.
Ajanlığın sonu bu lan.
Kaçacağım.
Doktor Tarık olduysak da iyi yüreklik kalmadı artık. Ben gidiyorum.
Siktir lan, nereye gidiyor?
Ulan!